Herkese merhaba. Bugün elma marmelatı yapıyorum. bir kilogram elma. Kabuklarını soyalım. Çekirdeklerini ve çekirdek yuvalarını alalım. bir su bardağı içme suyu. Orta ateşte pişmeye bırakalım. Soyduğumuz elma kabuklarının sirke olmasını sağlayacağım. Bir kavanoza doldurup bu kötü olanları koymayalım. Yine üzerine içme suyu ekleyelim. Az eksik bırakalım. Üzerini bez ile kapatıp bir kenara alalım. Zaman içinde sirkemiz hazır olacaktır. Elmalar sulanıp suyunu çekene kadar pişirdik. Ocağı kapatalım. Bir süzgeçten veya blenderdan geçirelim. Yarım su bardağından az fazla toz şeker, tarçın, yarım limon suyu, sürekli karıştırarak kıvam alana kadar pişirelim. Bu süre on on beş dakikayı bulabiliyor. Arada olup olmadığını kontrol edelim. Bu şekilde açtığımızda iki taraf birbirine yaklaşmıyorsa marmelatımız olmuş demektir. Sıcak sıcak kavanoza dolduralım.
Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler. Destek için beğenin, paylaşın, abone olun. Mevsiminde sürekli elimizin altında hazır marmelatımızı kek ve kurabiyelerimizde kullanabileceğimiz gibi kahvaltıda da afiyetle tüketebiliriz.